Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise çağlarında ne kadar önemli olduğunu, çocuk gelişimindeki öneminden bahsedeceğim. Herkes biliyor ki okullarımızda ta okul öncesinden itibaren müzik eğitimleri alınır. Enstrüman eğitimleri de kurumların bu işi ne kadar ciddiye aldığıyla doğru orantılı olarak verilir ya da verilmez. Her ne kadar Milli Eğitim müfredatı ilkokul, ortaokul ve lise çağlarına müzik eğitimi koysa da çocuklarımız okullarda yeteri kadar müzik eğitimi alamıyorlar. Amerika, Kanada gibi ülkelerde 4,5 yaşında, Çin, Japonya gibi ülkelerde 3 yaşında, Arap bölgesinde ise gizli saklı tercihe bağlı kalarak müzik eğitimleri alınıyor. Ülkelerin gelişmişlik düzeyine bakıldığında müzik eğitimi birçok bilim dalıyla birlikte ciddi seviyede erken yaşlarda veriliyor. Enstrüman eğitimi çocukların hayatlarına dokunmaya başladıktan itibaren onların daha kararlı, daha cesur ve yaptıkları işlerde daha detaycı olma durumuna getiriyor. Daha okul öncesinden ilkokul, ortaokul ve lise çağlarındaki çocuklara doğru bir şekilde yönetilir, koordine edilirse onların hayatlarını değiştiren en önemli unsurlardan bir tanesi haline geliyor. Hatta bilim adamları şunu söyler: birçok bilimde ürün ortaya koyarsınız, fikir ortaya koyarsınız. Ama müzik eğitiminde kendinize bir haslet kazandırır ve bunu dünyaya sunarsınız. Peki şu soruyla devam etmek istiyorum. Okul öncesinden itibaren başlayan bir çocuğa enstrüman eğitimi, müzik eğitimi nasıl verilir? Bu konuyla alakalı birçok araştırma, birçok makale, bilimsel deneyler de olmak üzere bulunuyor. Fakat fazla dağıtmadan şunu söylemek istiyorum. Daha ilkokul çağlarından itibaren ciddi seviyede müzik teorisi, enstrüman eğitimi başlanmalıdır. Çünkü enstrüman eğitimi, yani müziksel faaliyetler sizden zaman ister. Zaman içerisinde gelişir, geliştirir. Tabii her çocuğun da ilgi, alaka ve fiziksel durumuna göre de enstrüman eğitimini uzman kişiler belirleyecek. Her çocuk her enstrümanı çalamaz ya da her çocuğa aynı bakış açısıyla müzik eğitimi verilemez. Dolayısıyla ta baştan, yani okul öncesinden itibaren, hatta müzikologların da orada bulunması sağlanarak çocuklara alanlar seçilip ona göre bir yönlendirme yapılmalı. Müzik eğitimi okullarda her yaşta farklı düzeylerde verilmeli. Mesela 3 yaş grubuna kadar indireyim durumu. 3 yaş grubunda daha ritimsel çalgılar seçilip müzik yavaş yavaş sevdirilmeli. Ta o yaş grubundan itibaren de projeler verilmeli ve bunu sergileyerek yaptığı işi daha çok sevmesi sağlanmalı. Projeler oluşturmalı, onları Yönlendirdiğiniz müzikal etkinliklerde takdir etme, alkışlatma, sahneye çıkararak yani onları bak ben bu işi yapabiliyorum, karşılığında da insanlar beni alkışlıyor duygusu oluşturmak gerekiyor. Başarma duygusunu daha o yaşlarda hissettirmek gerekiyor. Okul öncesinden itibaren aldığımız müzik eğitimini ilkokul ve ortaokulda da devam ettirmemiz gerekiyor. Okul öncesinde aldığımız müzik ve enstrüman eğitimini ilkokul, ortaokul ve lisede de devam ettirmemiz gerekiyor. Ne yazık ki benim en eleştirdiğim husus şu. İlkokulda aldığı müzik eğitimini, tırnak içinde nitelikli eğitim aldıysa ilkokulda sıfırdan baştan başlıyor. Olmaması gereken bir şey. Ortaokula geldiğinde hiçbir şekilde bilgi verilmeden, bir dosyası, bir müzikal geçmişi hiçbir şekilde arşivlenmeden, dosyalanmadan ilkokuldan ortaokula geçiyor ve gelen müzik öğretmeni o dolu dolu müzik müfredatıyla, tırnak içinde söylüyorum, yeniden başlamış oluyor aynı çocuğa. Liseye geçtiğinde ne yazık ki tekrar baştan başlamış oluyor ve öğrencimiz kocaman yılları boşa geçirmiş oluyor müzikal anlamda. Şunu unutmayın, müzik biliminin sadece belli kısımları yetenek işidir. Müziğin içerisinde matematik vardır. Müziğin içerisinde edebiyat vardır. Müzik fiziği vardır mesela. Kopuk kopuk verdiğiniz, yani veremediğiniz o eğitimle ne yazık ki gelişimlerini artıramıyorsunuz. Benim son olarak bu konuyla alakalı aslında çok şey söylemek gerekiyor. Belki de kopuk kopuk ilerledim ama aslında sızlayan, kanayan bir yaraya parmak basmak istiyorum ama müzik eğitiminin insanlar üzerindeki etkilerini araştırın. Biz eğitimcilere düşen çocukları okul öncesinden itibaren bilinçlendirme, müziğin insan üzerindeki önemini, etkilerini anlatmak. Anlatmaktı, anlatamıyoruz ama görevimiz bu aslında. Çünkü bu bir ihtiyaç. İhtiyaç olduğu için insanlar işte bir müzisyeni görüp ya da bir sanatçıyı görüp etkilenip enstrüman öğrenmeye, müzik teorisi almaya, ses, şan eğitimleri almaya başlıyorlar. Umarım biraz olsun sizlere yararlı olabilmişimdir. Ama bu seri devam edecek arkadaşlar. Evet dostlar, videoyu burada bitiriyoruz. Bu şekilde videolar gelsin istiyorsanız beğenerek ve alt tarafta bulunan teşekkür butonuyla destekleyerek daha çok bu tarz videolar gelmesini sağlayabilirsiniz. Güzel içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.